Herkese iyi haftalar sevgili izleyiciler. Bu da gündeme gelmeli yok. Hoş geldiniz. Evet, haftaya böyle yeni rakamlarla başladık ama geçen haftadan etkileri devam eden konular var. Bunu da kullanacağız. Ekonomist Murat Sururi Özbülbül karşımızda. Merhabalar Murat Bey.
Merhabalar sevgili Özgür. Çok sıcak bir sonbahara giriyoruz demedi demeyin.
Evet, adım adım yaklaşıyoruz. Çünkü geçtiğimiz hafta yapılmış olan açıklamalar, Powell'ın yapmış olduğu açıklamalar hala küreselde etkisini göstermeye devam ediyor ki Euro sadece kısa bir süreliğine dolara karşı böyle eşitledi kendisini, daha sonra tekrar düşüşe geçti. Dolar Euro karşısında üstünlüğünü korumaya devam ediyor. Bunun artacağı, daha doğrusu bu etkinin devam edeceği sürekli olarak söylenmekte. Goldman Sachs İngiltere'nin ikinci çeyrekte, yani daha doğrusu iki bin yirmi ikinin son çeyreğinde resesyona gireceğini söyledi. E, diğer taraftan bize geldiğimiz zaman dış ticaret açığı yüzde yüz kırk yedi artarak on nokta altmış dokuz milyar dolar oldu. Enerji ithalatımız Temmuz ayında yüzde kırk bir nokta dört artarak yirmi dokuz milyar iki yüz kırk milyon dolar oldu. Yani bunlar elimizdeki rakamlar. Diğer taraftan asıl etkinin Fed ve Avrupa Merkez Bankası'nın şahinleşmeye devam ederek küreselde gelişmekte olan para birimlerini yani ciddi bir baskıya uğratacağı yönünde bunlar var. Diğer taraftan S P K ile ilgili geçtiğimiz hafta içerisinde sosyal medyada e, paylaşılmış olan bazı şeyler var. Bunların etkileri, bunların ne olduğunu konuşacağız. İsterseniz e, Fed ve Avrupa Merkez Bankası'nın şahinleşmeyi tercih ederek gelişmekte olan ülkelerin para birimlerini nasıl etkileyeceği, ne tür zararlar doğuracağıyla bir başlayalım derim.
Ee, istersen önce şu dış ticaret açığından başlayalım. Çünkü dış ticaret açığı, yani bizim yatırımcımız önemli ağırlıklı olarak Türkiye'de ne olacak, ne bitecek onu anlamaya çalışıyor.
Tabii.
Şimdi dış ticaret açığı kurların doğru noktada olmadığının en sağlam göstergesidir. Bugün döviz çok düşük, Türk lirası aşırı değerlidir. O yüzden ithalatımızdaki artış hızı ihracatımızdaki artış hızını neredeyse üçe katlamış vaziyettedir. Bakın son Temmuz ayında ithalat yüzde kırk bir nokta dört, ihracat yüzde on üç nokta dört artmış. Yani neredeyse ihracat artışının üç misli, üç katı bir ithalat artışı var. Bu yıl başından bu yana böyle aylık arızi bir süreç değil. Yıl başından bu yana baktığımız zaman ithalat yüzde kırk nokta yedi, ihracat on dokuz nokta bir artmış. Burada e, ithalattaki artış yukarı doğru ivmelenirken ihracattaki artış aşağı doğru ivmeleniyor. Yani yüzde on dokuz nokta birlik artış Temmuz ayında yüzde on üç nokta dörde düşmüş. Bu şunu gösteriyor. Kurlar doğru noktada değil. Yani iktidarın kurları baskılama operasyonu kurları aşağıda tutuyor. Kurlar aşağıda tutulduğu için de ithal etmek cazip hale geliyor. İhraç etmek cezalandırılıyor. Yani ihracatçı fiyat tutturamazken ithalatçı kolaylıkla malını satabiliyor. Bir de bunun üzerine dolar euro paritesindeki değişim, ki bu da aşağı yukarı yüzde on beş yirmi civarında bir değişimden bahsediyoruz. Türkiye'nin ihracatının büyük bir kısmı euro ile, ithalatının önemli bir kısmı dolarla. Bu parite de tabii dış ticaret dengesini bozuyor. Çünkü en nihayetinde biz bunu dolara çevirerek hesap kitap yapıyoruz. Dolayısıyla herkes buna dikkat etsin. Yani bu sürdürülebilir bir şey değil. Sürdürülemeyeceği için hızla bir kur depremine gidiyoruz. Yani böyle baskılıyorlar, baskılıyorlar. Hani Ebru'yla çok konuşuyoruz ya, böyle yayı baskılamak gibi. Bu bir yerde elden kurtulacak. Ve bunun da sonbaharda kurtulması çok büyük bir olasılık. Niye çok büyük bir olasılık? Çünkü hem F E D şahinleşiyor hem Avrupa Merkez Bankası şahinleşiyor. Avrupa Merkez Bankası ne kadar şahinleşebilir bilmiyor. Çünkü onların başında bir de Rusya-Ukrayna savaşından kaynaklanan sorunlar var. Ama Fed'in şahinleşmesinin önünde hiçbir engel yok. Amerika cephesinde işler rayında gidiyor. Rusya-Ukrayna savaşı Amerika'yı hem siyasi alanda hem askeri alanda hem de ekonomik alanda güçlendiriyor tam aksine. Avrupa ise zayıflıyor. E, güçlenen Amerika'ya karşı zayıflayan Avrupa iktisadi olarak para dengelerini de bozuyor. Şimdi önümüzdeki süreç böyle devam edecek gibi görünüyor. Yani uzun süre Euro dolardan daha değersiz bir para birimi olacak. Bir kere herkes kendini buna hazırlasın. Yani kafasında öyle bir ekonomi kurgusu yapsın. Şimdi eğer bu şartlar altında bu sonbaharda bir kur depremi yaşamazsak bu çok net söyleyeyim bir mucize olur. Bir mucize olur. Yani Türkiye ancak bir mucize kurtarır. Şimdi kur depremi yaşayınca e, muhtemelen bu Aralık ayındaki enflasyon geçtiğimiz Aralık ayındaki enflasyonu aratacak. Bak, bu kadar da net söyleyeyim. Yani hiç kimse hayal etmesin işte efendim Aralık ayında fiyatlar geçtiğimiz sene yüzde on üç buçuk artmıştı. Bu sene işte ne bileyim yüzde üç buçuk artacak falan diye bir şey hayal etmesin. Öyle bir şey olmayacak. Muhtemelen de geçtiğimiz Aralık ayındaki, yani işler böyle giderse geçtiğimiz Aralık ayındaki artışı mumla aratacak bir artışla karşılaşacağız. Enflasyon kendi kendine sönümlenmez, kendi kendine dönme, düşmez. Yani verem olduysan antibiyotik alacaksın. Veremin kendi kendine iyileşmesini, geçmesini bekleyemezsin. Bugün Türkiye'de enflasyonla mücadele etmek için bir şey yapılmadığı için enflasyon düşmesi için bir sebep yok Özgür. Yani bırakmışlar, seyrediyorlar. Tek umutları Aralık-Ocak ayındaki o yüksek artıştan kaynaklanan bir şey, baz farkı. Onun dışında bir şey beklemiyorlar. Baz etkisinden medet umuyorlar.
Bu ay için TÜİK'in elindeki tek avantaj şey olabilir. Ee, geçtiğimiz ay sepetini kooperatiften doldurmuş olabilir. O e, kırk üründeki işine yarayacak olan ürünler belki sepetine konulur. Belki değil, yani yüksek ihtimal konulacaktır diye tahmin ediyorum.
Özgür, TÜİK, TÜİK'in yaptığı her böyle eylem TÜİK'in itibarını zedeliyor.
Sepet oradan dolarsa. Evet.
Şimdi hasta doktora gitmiş, röntgen çekiyor, kan idrar tahlili veriyor. Şimdi bu röntgende veya kan idrar tahlilinde doktorun oynaması hastalığı geçirmez. Yani adamın şekeri çıkmış beş yüze, idrar tahlili yapıyorlar.
Bir şeyin yok, yola devam et. Adamın lipidi kolesterolü fırlamış üç yüze beş yüze. Yok yok iyisin, bir şeyin yok. Kalem oynattık, düzelttik. İşte röntgende oynamışlar, bir şey görünmüyor. E ne oldu? Hastalık iyileşti mi? Hayır. Burada TÜİK'in yaptığı kan tahlili, idrar tahlili veya işte röntgen çekmek gibi durumu tespit etmek. TÜİK'in başka bir görevi yok. TÜİK durumu yanlış tespit ederse hasta iyileşmez. Hayır, hasta kendini kandırabilir. Ne güzel ya, şekerim düşükmüş der, bir çikolata daha yer. İşte kolesterolüm düşükmüş der, birazcık daha tereyağı, kızartma vesaire yer. İşte ciğerlerimde bir şey yokmuş der, sigara içmeye devam eder. E sonra ne olur? Tedavi edilmez, iş dönülmez noktaya gelir. En sonunda da hasta ölür. Dolayısıyla TÜİK'in yapması gereken şey gerçeği çekmek. O yüzden düşük çıkarmış, yüksek çıkarmış çok önemli değil. Gerçekçi olması önemli. Şu anda da kimse zaten TÜİK'e inanmıyor.
Aynen, sokaktaki vatandaşın hiçbir şekilde TÜİK rakamları iş.
Dalga geçiyorlar ya. Ben böyle bir şey, yani millet işte tansiyonum düşük çıktı mı diyor, çıktı diyor biri.
Ne yazık ki.
Öbürü diyor ki TÜİK'e göre mi ölçtün diyor. Yani artık şeyler kahve muhabbetinde dalga geçilir hale geldi.
İzah, evet, izah olmayanın mizah olur ne yazık ki.
Evet, tabii. Doğru sözdür.
Durum bu.
Evet.
Evet, e, İngiltere zaten resesyon, Avrupa Birliği'nin resesyon e, riski yüzünden faiz artışına gitmemeyi tercih etme durumu söz konusuydu Avrupa Merkez Bankası'nın. Çünkü Avrupa e, resesyona girmekten korkuyordu. E, faiz artışına bu yüzden gitmeyebilir beklentileri vardı. E, diğer taraftan İngiltere'nin bu yılın son çeyreğinde, ki zaten son çeyreğe geliyoruz, resesyona gireceği e, iddiası geldi mevcut rakamlar doğrultusunda. E, şimdi İngiltere'nin resesyona girmesi Avrupa Birliği'ndeki diğer ülkeleri de etkileyecektir. Zaten orada etkilenen ülkeler Avrupa Birliği'nin en güçlü ülkeleri. Bunun da bize sonucu olacaktır. Biz e, ki bir de biz temerrüt riskiyle karşı karşıyayız raporlarda. Temerrüte düşme riskiyle karşı karşıyayız.
Tabii. Şimdi bizim en büyük pazarımız Avrupa Birliği. Dış güçler diye durmadan suçladıkları adamlar bizim en büyük pazarımız. Eğer orada bir resesyon olur, talep düşerse e, Türkiye'nin işi çok daha zorlaşacaktır. O yüzden Avrupa'da işlerin iyi gitmesi bizim lehimize. Ama Avrupa'da işlerin iyi gidebilmesi için Avrupa'nın önce enerji krizini çözmesi lazım. Ee, Rusya'dan Rusya'ya bağımlılıktan kurtulması lazım. Bu da çok kolay olmayacak gibi görünüyor.
İsterseniz bir de hafta sonu yapılan paylaşımlara gelelim. Sedat Peker'in yapmış olduğu paylaşımlar, iddialar var. Oldukça ciddi iddialar. Bunları nasıl yorumlarsınız?
Vallahi ben şimdi bunları yorumlamak zor. Niye zor? Bir kere çeşitli işte otoritelerin sorgu sualine muhatap olmaktan dolayı zor. Yani dilediğimiz gibi konuşamıyoruz. Ama olay şu: Sedat Peker'in kim olduğu önemli değildir. Sedat Peker'in söyledikleri önemli. Diyelim ki bir yerde bir banka soyulmuş. Ortaklardan biri de veya görgü tanıklarından biri de veya dedikoduyu duyanlardan biri de ya bankayı Ahmet Mehmet soydu diye ihbar etmiş. Şimdi sen adama dönüp de ya sen suçlusun, işte zaten suçlularla birlikte dolaşıyorsun, işte geçmişte şunu yaptın, bunu yaptın diye bu ihbarı görmezden gelebilir misin? Hayır. Tam tersine hepimiz şunu çok iyi biliyoruz. İşte polisin, istihbaratın, Bilgi almakta kullandığı insanlar bu dünyanın insanlarıdır. Sen kalkıp da emekli hacı dayıya kahveye gidip de bir şey sormazsın. Haberi olmaz. Ev kadını Ayşe teyzeye işte şu suç dünyasıyla ilgili bir şey sormazsın, haberi olmaz. Ama soracaksan Sedat Peker gibi insanlara soracaksın. O çok vahim açıklamalar yapıyor. Yani hem bugün görevde olan hem geçmişte görev yapmış önemli İçişleri Bakanlarının e, karıştığı mali konuları gündeme getiriyor. Adının karıştığı diyelim, karıştığı demeyelim de mali konuları gündeme getiriyor. Tık yok. Ve bugün şimdi borsayı, S P K'yı derinden sarsacak çok güçlü, yetkili, iktidardaki kişilerin bir takım böyle yolsuzluk işlerine bulaştığını iddia ediyor. Bununla ilgili de deliller koyuyor. Bunun derhal sorgulanması lazım. Bak şimdi Özgür, aslında biz böyle hani bizim vatandaşımız yatırım dediği zaman döviz, altın anlıyor. Biraz da gayrimenkul anlıyor. Aslında doğru yatırım her zaman borsadır. Niye borsadır? Borsaya girdiğin zaman hem bir gayrimenkul alırsın, hem bir ticaretten pay alırsın, kar alırsın. Ha, bir miktar riski vardır, zarar riski vardır ama gerçek yatırım borsa yatırımıdır. Ama borsaya yatırım yapabilmen için borsayı yöneten ve denetleyen kurumların S P K gibi çok nitelikli, bilgili, şeffaf bir şekilde yönetilmesi gerekir. Yoksa vatandaş e, dolandırılır. İşte Türkiye'de biliyorsunuz e, borsada yatırım yapmak diye bir şey konuşulmaz. Borsada oynamak denir.
Evet.
E, keriz silkelemek diye de bir olay var. Yani insanlara yüksek fiyattan hisse senedi satıyorsun. E, sonra da düşük fiyattan geri alıyorsun. Bunu yaparken işte manipülasyon yapıyorsun. Yalan haberler yayıyorsun. Uçacak kaçacak diye tüyo uçuruyorsun. Sonra gene bir yalan haber yapıyorsun. Batacak diyorsun. Adam korkuyor, elindeki hisseyi ucuz fiyattan satıyor. Ve böyle bir emme basma tulumba gibi çalışıyor. Bunun Türkiye'de borsada yapıldığını hepimiz biliyoruz. Veya en azından böyle bir şey yapıldığından şüphemiz var. Dikkat edersen ben hiç borsaya yapılacak yatırımla ilgili bir yorumda bulunmam. Niye? Çünkü orada işleyen sisteme ben de güvenmiyorum. Ve küçük yatırımcının çok iyi bir yatırım danışmanlığı almadan borsada yatırım yapmasını fevkalade tehlikeli buluyorum. Ve internet üzerinden nasıl hasta böyle teşhis edilip tedavi önerilemezse internet üzerinden de böyle işte şuraya yatırım yap, buraya yatırım yapma demeyi ben doğru bulmuyorum. Bilimsel yöntem açısından doğru bulmuyorum.
Kesinlikle.
Bu yüzden de bu konulara pek girmiyorum. Ama keşke Türkiye'de iyi işleyen bir borsa, iyi denetleyen bir S P K ve onları da denetleyen iyi bir yargı olsa insanımız altına, dövize, işte arsaya yatırım yapacağına şirketlere yatırım yapsa, şirketler ucuz kaynağa kavuşup daha çok üretim yapsa, daha çok ihracat yapsa, döviz bulsak, döviz sorunumuz çözülse vesaire vesaire. Ama bunların hepsinin başında hukuk ve kurumlara güven geliyor. Şimdi Sedat Peker bu açıklamaları yaptı. Kimse harekete geçmiyor. E, harekete geçmezse bu işlerin şuyu vukuundan beterdir Özgür. E, yani herkesin parası kıymetli. Kimse gidip bu işlere girmez. İş daha da kötüye gider.
Evet.
Peki bugünlük de bu kadar diyelim o zaman. Ee, yarın biz yine burada olacağız. Bakalım yarın hangi rakamlar, hangi veriler bizim önümüze ışık tutacak. Onları değerlendireceğiz. Teşekkür ediyorum değerli yorumlarınız için.
Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.